Merhabalar, bugün backlink çalışmasını manuel olarak nasıl yapacağımızla ilgili bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Bu bilgiyi vermeden önce backlink sayfalarını neye göre belirliyoruz? Önce bunu bir hemen göstermek istiyorum.
Babası olmayanı yetim, olmayanı kim olur?
Burada backlink sayfalarımızdan bir tanesini açıyoruz. Bu sayfaları zaman zaman ben denetimini yapıp araştırıyorum ve bu şekilde buluyorum. Dikkat edersek böyle bir sayfamız var. Bir üniversite sayfası, Cornell Üniversitesi'nin bir sayfası. Bir yorum bölümü açık burada ve bu yorum bölümüne bizim bir yazı eklememizi istiyorlar. Yazıyı eklerken arkadaşlar A href koduyla yazıyı eklemeyi unutmuyoruz. A href kodu nasıl ekleniyor merak ediyorsanız mesela bakın burada birisi eklemiş. Hemen buradan aynı kodu kopyalayacağız. Bakın şuradaki yazının olduğu yeri hemen açacağız. Bakın dikkat edin. A href kodunun olduğu bölüm burası. Hemen burayı kopyalayacağız element olarak. Ondan sonra yorum bölümüne geleceğiz. Şimdi buraya dikkat edelim arkadaşlar. A href kodunu ekledikten sonra bizim örnek veriyorum Çağrı LTD diye bir sitemiz var. Bu sayfaya bir backlink çalışması yapmak istiyoruz manuel olarak. Backlink çalışmasını yapacağımız sayfanın mutlaka ama mutlaka en çok satmak istediği ürün gruplarına veya işte hitap etmek istediği konulara mutlaka değinmemiz gerekiyor. Örnek veriyorum şu an için ne diyor? E-mağazamızı ziyaret ettiniz mi? Bir ziyaret edelim bakalım e-mağazalar nasıl bir şeymiş ve orada ne tür ürünler satılıyor. Onlara bakalım hemen. Baktığımız kadarıyla mobilya, bahçe ürünleri vesaire, yani ev eşyaları, beyaz eşya vesaire, dekoratif ürünler gibi ürünler satıyor. Örnek veriyorum, biz bunlardan bir tane kategori üzerine ilerleyelim. Mobilya kategorisi üzerinden ilerlemek istiyoruz. Bakın arkadaşlar, sayfanın
Bir tek beste biliyordu. O da saklamış bizi.
protokol kısmını bu şekilde değiştirdim. Title kısmında burada önceki arkadaşın yaptığı şekli tırnak içerisindekini ne diye değiştiriyoruz? Örneğin bahçe mobilyaları ya da işte başka ne diyelim? Bunun dışında diyelim ki beyaz eşya ürünleri, Kıbrıs ev eşyası şeklinde yapabiliriz burada. No follow kısmını değinmeyebiliriz de ama değinirsek de sorun değil burası. Şurada da son olarak buradaki yazıyı da silip buraya da Çağrı LTD yazmamız yeterlidir. Normal şartlarda şurada başlık kısmına da şöyle diyebiliriz. Çağrı Kuzey Kıbrıs Ev ve bahçe ürünleri. Böyle bir yazı yazabiliriz. Şimdi geliyoruz hemen buraya. Buraya giriyoruz. ORB Morse Mor Mor N S. Daha sonra şuraya diyoruz ki isim bölümüne anahtar kelimemizi yazıyoruz. Nedir? Ev mobilya. Şuraya çagra@gmail.com. Böyle bir Gmail var veya yok önemli değil. Bizim için önemli olan şuradaki a href linkimizdir. Bakalım hemen denetlemesini yapalım. Gönder dediğimiz zaman, yorumu gönder dediğimiz zaman yorumumuz artık buraya eklendi arkadaşlar. Bakın Çağrı LTD bölümüne geldiğiniz zaman bir link eklenmiş duruyor burada. Dolayısıyla tıkladığınızda artık Çağrı sitesine yönlendirme yapmış oluyor bir üniversite sayfasından. Bu da bizi otoriter bir hale getiriyor ve hem otoritemizi hem trafiğimizi arttırmaya başlıyor. Bu sayfaya bu şekilde bakmamız yeterli olacaktır arkadaşlar. Genel itibariyle backlink hizmeti bu şekilde veriliyor. Manuel backlink girişleri bu şekilde oluyor.
Bir oda abi.